Merhaba, bugün rotamız İzmir. Hani öyle bir şehir ki tarihle mutfak adeta iç içe geçmiş. Her sokağa binlerce yıllık hikayeler fısıldıyor. Peki bir şehrin kimliğini nasıl anlarsınız ki? Müzelerini gezerek mi? Yoksa tabağınızdaki lezzetleri tadarak mı? İşte bütün bu anlatacaklarımızın merkezindeki soru aslında bu. Gelin İzmir özelinde bu sorunun ne kadar derin, ne kadar lezzetli katmanlara sahip olduğuna beraber bakalım. Bir şehrin hikayesinin aslında onun mutfağının hikayesi olduğunu keşfetmeye hazır mısınız? Aynen öyle. İzmir'de yürürken aslında antik bir agoranın üzerinde adım atıyor olabilirsiniz. Ya da bir lokma aldığınızda belki de beş yüz yıllık bir göç hikayesinin tadına varıyorsunuzdur. Bu yolculukta geçmişin bugünle nasıl bir araya geldiğine, arkeolojinin gündelik yaşamla ve tabii ki yemekle nasıl buluştuğuna yakından bakacağız. Peki, hadi o zaman konuya şöyle bir dalalım. İzmir'in bugünkü kimliğini anlamak için her şeyi değiştiren o dramatik dönüm noktasına gitmemiz şart. Yani şehrin hem yıkıldığı hem de bir ulusun umudu olarak yeniden doğduğu o anlara. Şimdi bu zaman çizelgesinde inanılmaz bir şey var. Yıkım ve kararlılığın nasıl bu kadar iç içe geçtiği. Düşünsenize, dokuz Eylül'de bir kurtuluş coşkusu var ama sadece dört gün sonra on üç Eylül'de şehrin kalbi alevler içinde kalıyor. İşte bu akıl almaz yıkımın ortasında yeni kurulan Cumhuriyet en önemli ekonomik vizyon toplantısını, yani İktisat Kongresi'ni tam da burada İzmir'in külleri arasında yapmayı seçiyor. Bu dünyaya verilmiş ne kadar güçlü bir mesaj değil mi? İşte bu söz o kongrenin neden o enkazın ortasında yapıldığını aslında tek başına açıklıyor. Atatürk için İzmir'in yeniden ayağa kalkması sadece bir şehri inşa etmek değildi. Hayır, bu kazanılan askeri zaferi kalıcı kılmak, yeni ulusun ekonomik bağımsızlığını tüm dünyaya ilan etmekti. Yani işin özü şuydu, İzmir'in yükselişi Türkiye'nin yükselişi demekti. Ve işte tam da burası bizi konunun bir sonraki katmanına taşıyor. Evet, Cumhuriyet İzmir'i modern bir vizyonla yeniden kurdu ama bunu yaparken aslında binlerce yıllık bir mirası devralıyordu. Gelin şimdi yirminci yüzyıldan bir anlığına uzaklaşalım ve şehrin o antik kalbine doğru bir yolculuk yapalım. Biliyor musunuz, İzmir'in ticari kimliği bin dokuz yüz yirmi üçte başlamadı. Tam tersine bu, binlerce yıldır devam eden kesintisiz bir geleneğin modern bir yansımasıydı sadece. Ve bu geleneğin merkezi de şehrin tam kalbindeki antik agoraydı. Agora demek sadece bir pazar yeri demek değil. Antik Roma döneminde Smyrna'nın, yani o zamanki İzmir'in hayatının attığı yerdi burası. Bütün önemli kararlar burada alınıyor, tanrılara adaklar sunuluyor, filozoflar konuşuyor ve tabii ki tüccarlar mallarını satıyordu. Yani bugünün şehir meydanlarıyla iş merkezlerinin antik bir birleşimi gibi düşünün. Peki o antik ticaret ruhuna bugün ne oldu? Hiçbir yere gitmedi. Sadece form değiştirdi. Antik Smyrna Agorası'nın hemen yanı başında o dönemde gemilerin yanaştığı iç limanın doldurulmasıyla oluşan alanda bugün capcanlı Kemeraltı Çarşısı yükseliyor. Ticaret ve sosyal hayat aynı topraklarda binlerce yıldır kesintisiz bir şekilde akmaya devam ediyor.
Bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Mekanlar değişiyor, isimler değişiyor ama ruh, fonksiyon aynı kalıyor. Agora'da yürüyen Romalı bir tüccarla, Kemeraltı'nda dükkanını açan bir esnaf arasında binlerce yıllık bir ticaret mirası köprüsü var. İşte İzmir'i bu kadar özel kılan da bu devamlılık hissi. Madem tarihin katmanlarını gezdik, şimdi de bu katmanların en lezzetli olanına, yani mutfağa geçelim. Çünkü İzmir'in menüsü var ya, aslında onun tarih kitabıdır. Her bir lezzet bir göçün, bir kültürün, bir dönemin izini taşıyor. İşte bu sorunun cevabını turist rehberlerine değil, gelin işin sahibine, yani doğrudan İzmirlilere soran bir araştırmaya bakalım. Bakalım onlara göre şehirlerin imzası hangi lezzetlerde saklıymış. Sonuçlar çok net. Zirvede yüzde on dokuz gibi ezici bir oranla boyoz var. Hemen arkasından yüzde on dört nokta bir ile bir başka İzmir klasiği kumru geliyor. Listenin devamı ise Ege'nin zenginliğini yansıtıyor. Balık, midye ve enginar. Bu liste bize bir şey söylüyor. İzmirliler hem sokak lezzetlerine hem de denizden ve topraktan gelen o muhteşem tatlara sıkı sıkıya bağlı. Bu listedeki her lezzetin ayrı bir hikayesi var tabii ama özellikle birincisi, boyoz, İzmir'in o çok katmanlı tarihini tek bir lokmada özetliyor desek yeridir. Onun hikayesi sadece bir hamur işinin değil, bir kültürün yolculuğunun hikayesidir. İşte bu, yemeğin nasıl bir kültürel taşıyıcı olduğunun en güzel kanıtı. bin dört yüz doksan ikide İspanya'dan sürülen Sefarad Yahudileri İzmir'e sığındıklarında yanlarında bollos dedikleri bu tarifi de getiriyorlar. Yüzyıllar içinde bu tarif İzmir'in dokusuyla birleşiyor, adı boyoza dönüşüyor ve şehrin ayrılmaz bir parçası oluveriyor. Yani yediğiniz her boyozda aslında bir hoşgörü ve kültürel kaynaşma hikayesi var. Ee, peki bu yemeklerin yanında ne içiliyor? Araştırmaya göre İzmirlilerin favorisi yüzde elli dört gibi açık ara bir farkla rakı. E tabi bu çok da şaşırtıcı değil. Rakı balık kültürü şehrin sosyal hayatının tam merkezinde. İkinci sırada ise genellikle midye gibi sokak lezzetlerinin yancısı bira geliyor. Gördüğünüz gibi yiyecek ve içecek eşleşmeleri bile şehrin yaşam tarzı hakkında önemli ipuçları veriyor. Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde ne görüyoruz? Küllerinden yeniden doğan, antik temeller üzerinde yükselen ve farklı kültürlerin lezzetleriyle harmanlanmış, yaşayan, nefes alan bir kimlik. Peki bu kimliği bugün nasıl deneyimleyebilirsiniz? İzmir'e gittiğinizde anlattığımız her şeyi bizzat yaşayabilirsiniz. Sabah Antik Agora'nın taşlarında yürüyüp öğlen Kemeraltı'nın o hareketli sokaklarında kaybolabilir, Konak Meydanı'nda bir fotoğraf çektirdikten sonra köşedeki bir fırından sıcacık bir boyoz alabilirsiniz. Tarih burada bir vitrinin arkasında değil, hayatın tam içinde, capcanlı. Kısacası İzmir size sadece gezilecek yerler listesi sunmuyor, hissedilecek, tadılacak ve içinde yaşanacak bir hikaye vaat ediyor. Şehrin direncini, tarihinin derinliğini ve kültürünün zenginliğini attığınız her adımda, aldığınız her lokmada hissedersiniz.
Ve işte sizi bu düşünceyle baş başa bırakıyoruz. Binlerce yıldır kendini yeniden yaratan, farklı kültürleri bünyesinde eriten bu dinamik şehir, gelecekte bize hangi yeni hikayeleri, hangi yeni lezzetleri sunacak acaba? Cevabını herhalde zaman gösterecek.